Merhaba sevgili boğa burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 8 Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu boğa olan, güneş burcu boğa olan ve ay burcu boğa olan tüm boğa burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Kartlarının kendisi teker teker geliyor, bana bırakmıyorlar. Evet, Kılıç Prensi ile başladık. Şimdi biraz bir öfkeniz var gibi gözüküyor bu hafta. Şimdi bu hafta öfkeniz var ama öfkenizin olmasına rağmen birileriyle minik bir kavga, bir tartışma, birazcık şöyle minicik bir münakaşaya gireceksiniz gibi gözüküyor. Ama sonrasından kendi isteklerinize doğru yol aldığınız gözüküyor. Burada çok heyecanlısınız. Belki hani gitmenizi istemiyorlar ya da yapmanızı, başlamanızı, belki uzak bir yere gidiyorsunuz. Hayır gideceğim diye belki bir tartışmaya girmiş olabilirsiniz ya da bir şeyler var burada ama hani o tartışmadan sonra sizi heveslendiren bir şeye gidiyorsunuz burada. Bir hikaye ama uzun zaman aklınızda bulunan bir şeymiş. Hevesle gittiğiniz gözüküyor. Birkaç tane tabii ki hedefiniz, hayaliniz, isteğiniz var ama ilk önce en çok istediğiniz bir hikayeye doğru gidiyorsunuz. Dediğim gibi galiba birileri hani gitmenizi istemiyor, yapmanızı istemiyor, sizi öfkelendiriyor. Hayır, ben bu zamana kadar beklemiştim bu hikayeyi, o yüzden beni durduramazsın, gideceğim diyorsunuz. Ve bakın yine bir gidiş. O kadar heyecanlı bir gidiş ki yani sizi gerçekten de kimse durduramaz sevgili izleyicilerim. İmkanı yok. Kim olursa olsun. Zaten minicik kızıyorsunuz. Hani prens öfkesiyle kızıyorsunuz. Öyle şövalye gibi değil, bir kral gibi değil. Minicik bir öfke, prens öfkesi. Böyle bir gel git öfke, minicik öfkeden sonra zaten gideceğinizi bildiğiniz için kimseyi de takmıyorsunuz. Hayalinize doğru gittiğiniz gözüküyor. Zaten yapacağım her şeyi yapmıştım. Böyle yuppi diyerekten bir şeyleri gerçekleştirmeye, o sizi heyecanlandıran hikaye ilişki midir, iş midir, proje midir, belki bir yatırımdır. Hani bazen de bir hobi olur ya insanlara bir şeylere yatırmak, yani para yatırmak, o paradan para kazanmak, şu kriptolar gibi bir şeyler gibi belki onlardır bilmiyorum ama burada heveslendiğiniz bir şeye doğru gidiyorsunuz. Belki gerçekten fiziki olarak gidiyorsunuz, belki de eylem olarak gidiyorsunuz. Hani bu dediğim şeyler gibi. Evet, <laughs> burada iki tane işle uğraştığınız gözüküyor. İkisine de hayır diyemiyorsunuz. İki iş, iki konu, iki hikaye gündeminizde sevgili izleyicilerim. Hani hayır diyemediğiniz ilişkilerde böyle bir bocalayacaksınız gözüküyor.
Yapacak mısınız? Yapacaksınız, başaracaksınız. Merak etmeyin ama burada sağlığınıza dikkat edin. Çünkü kendinizi gerçekten de çok zorlayacaksınız. Hani imkanınız varsa bu kadar zorlamayın diyeceğim ama o kadar heveslisiniz ki sizin hevesinizi görünce şöyle bir azar işitmemek için susmak gerekiyor <laughs> galiba. Burada hevesinize doğru gittiğiniz gözüküyor. Yalnız dediğim gibi gerçekten de sağlığınıza dikkat edin, olur mu? Biraz böyle sağlığınızda özellikle ayak bölgelerinize dikkat edin. Bacak, ayak kısmı. Şimdi burada iki işi gerçekten de başarıyla gerçekleştirip evet bambaşka yepyeni bir hayale doğru gittiğiniz gözüküyor. Bakar mısınız, Joker gelmiş burada. Joker'le hevesli bir başlangıç var. Hevesli bir adımlarınız var. O kadar hevesleniyorsunuz ki artık hani başardım, başaracağım diye hiç öyle kafanıza bir şey takmıyorsunuz. Ne geçmiş, ne gelecek, ne bir başkası, ne dedikodular ya da olabilir mi? Hiç umurunuzda değil. Böyle heveslice başlıyorsunuz. Başladım mı? Başladım. Adı başladım mı oldu? Tamam, bitti, benim için sorun yok. Sonu da gelir dediğiniz. Yani aslında boğa burçlarından beklenilmez böyle ama ne kadar hevesliyseniz ya çok çabaladınız bu hikaye için. Gerçekten de kimseyi kafanıza takmadınız. Hani umrunuzda değil tamam da sizin hani sağlam adımlarla gittiğiniz gözüküyor her şeyde. Hani boğa olarak tabii ki. Burada demek ki daha önceden yeri belli etmişsiniz, hazırlamışsınız. Yoksa siz bir anda bodoslama dalmazsınız bir şey ama burada da hani heyecanla bir anda bir şey oluyor da sanki böyle bir şey biraz beni de şaşırttı açıkçası. Heyecanlı bir şeye başladığınız gözüküyor. İkilemde kalmanıza rağmen bu sürüklenecek <laughs> gözüküyor ama bakar mısınız nasıl da mutlusunuz. <laughs> Yani gerçekten de mutlu olduğunuz bir şey yapıyorsunuz. Belki bu bir evliliktir. Bir anda bir evlilik, bir aile kurmak, bir yuva kurmak bir anda belki herkesi karşınıza almışsınızdır. Evleneceğim ben diyorsunuzdur belki. İşte burada keyifli, eğlenceli bir vaktin geçtiği gözüküyor. Mutlu musunuz? Mutlusunuz. Hem de heyecanlı mutlu. <laughs> Heyecanlı bir şekilde. Aman Allah'ım, hemen söyledim. Şövalye gibi kızgın değilsiniz. Küçücük prens gibi kızgınsınız dedim ama aile olduktan sonra kızgınlığınız kılıç şövalyesine dönüşüyor. İşte burada birisinin haddini bildirebilirsiniz. Böyle saç baş girersiniz dermişim, Allah korusun. Şimdi burada dikkat edin, sinirlerinize, öfkenize hakim olun sevgili boğalar. Burada birileri sizi öfkelendirecek ama şu aile yuva kurduktan sonra ya da yuva kurmanıza ya da bir şey var yani burada aileyle ilgili gündemlerinizi, belki ailenizi koruyorsunuz. Belki ailenize sahipleniyorsunuz.
Burada birilerine haddini bildireceksiniz. Dişlerinizi böyle sıktığınızı görüyorum. Burada o kadar bir öfkelenmişsiniz ki. Belki sözlü, belki de gerçekten de böyle <laughs> bir dalabilirsiniz dermişim. Ama böyle gerçekten çok öfkelisiniz. Burada kılıç üçlüsü. Şimdi burada bir gözyaşınız var diyebilirim ilk önce. Ailenizle ilgili belki bir ihanet varsa belki buna da çok öfkeleniyorsunuz. Hani ihanet sadece aldatma değildir. Bir dedikodudur. Bir sizin arkanızdan iş çevirmektir. Sizin haberiniz olmadan bir şeyler almak, bir şeyler satmak, birileriyle anlaşmak, istemediğiniz, hoşlanmadığınız işleri yapmak. Belki böyledir ve o kişiye burada böyle bir had bildirmek var. Haddini bildireceğim senin diyorsunuz. Benim gözlerimi böyle yaşlı bırakamazsınız diye. Ama işte şurada hani heyecanla bir şeye başlayayım derken burada bir kalp kırıklığı olacak sevgili izleyicilerim. Beni izliyorsunuz, madem izliyorsunuz. Burada eğer böyle bir hevesle birisiyle bir birliktelik yaşayacaksanız, bu bir ilişki ise hani bir anda hadi bir birlikteliğe başlayalım ya da nişanlanalım ya da ilişki, sevgili olalım denilir. Bir ihanetini görebilirsiniz bu kişinin. Böyle iyice araştırmadan, ne olduğunu anlamadığınız, erkek olsun kadın olsun kim olursa olsun böyle beni heyecanlandırdı. Hadi onunla bir birliktelik, bir aile kurayım ya da hani ciddi niyetli de olabilir. Bir evlilik düşünebilirsiniz, sevgililiğe başlayabilirsiniz ya da bir anda çat diye evleniverirsiniz. Yani öyle de olacağını tam düşünmüyorum tabii ki ama burada yani bir ihanet var. Belki de bir işbirliğidir, hani ikili iş anlaşmasıdır. İş anlaşmasından belki bir ihanete uğrayabilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz bu hafta? Temkinli davranıyoruz. Şöyle acemi davranmıyoruz. Her şeyi iyice araştırıyoruz. Her ne kadar bizim heveslendiğimiz bir şey karşımıza çıksa da araştırıyoruz ki şu öfkeye maruz kalmıyoruz. Şu ihanete veya da gözyaşına, kalp kırıklığına izin vermiyoruz sevgili boğalar, anlaştık mı? Evet ve <laughs> zafer kartı çıktı sevgili izleyicilerim ve <laughs> ben böyle söyledim, şimdi zafer ve imparatoriçe çıktı. Ne oldu? Benim söylediklerim boşa çıkmış gibi oldu ama yine siz temkinli olun, olur mu? Şimdi burada zafer kartı çıktı. Şurada belki had bildirmek istediğiniz şey, bakın hemen U dönüşü oldu. Had bildirmek istediğiniz konu belki bazı birisiyle ayrılmış olabilirsiniz. Tekrar hayatınıza birisini aldığınızda şu kızdığınız kişiye had bildirmiş olabilirsiniz. O kişiyle kavga ederek değil. Bak ben başkasıyla nasıl mutluyum. Sen benim canımı yaktın. Fiziksel değil kesinlikle. Böyle psikolojik baskı yapıyorsunuz adeta. Gösteriyorsunuz. Ben nasıl mutluyum. Sen benim belki ihanet, belki dedikodu, belki kalp acısı. Burada benim canımı çok yaktın ama ben mutlu olabiliyorum. Sen şimdi burada istediğin gibi yap. Ben kendi hayalimde nasıl yaşamak istiyorsam yaşayacağım. Ve bu benim zaferim olacak. Ve bu ben herkese göstereceğim.
Bu beni mutlu edecek bir hikaye olacak. Bu hikayede ben parlayacağım. Bu hikayede kendimi göstereceğim, ispatlayacağım. Herkes beni görecek. Sadece sen değil, herkes görecek <laughs> diyorsunuz. Öyle bir hat bildiriyorsunuz. Şurada nasıl kızdırdıysa size bu hikaye burada bir güzel haddini bildirip canınızı yandığı konuları zaferle taçlandırıyorsunuz. Ve tacınızı da görüyorsunuz zaten. İmparatoriçenin tacını taktığını görüyor musunuz? İşte siz de böyle bir sıfırdan başladığınız şeye sonucunda uzun vadeli sağlam bolluk, bereket, güzellik, her şey var. İçinde Venüs var İmparatoriçenin içinde. Yani Venüs etkisindesiniz. Aşk, sevgi, tutku, güzellik, her şey sizde olacağı bir hafta. Şurada çok güzel bir hat bildiriyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan kendi hikayenizi paylaşarak sadece. Hiç çenenizi yormadan, kavgalara, münakaşalara girmeden, kendinizi incitmeden çok güzel bir karşılık vermiş oluyorsunuz. Sizi mutlu etmeyen, gözlerinizi yaşlı bırakan kişilere. Belki gözünüz yaşlı değildi ama canınızı acıtan konulara karşı. Bir de bazılarınız bebek bekleyen, tedavi olmak isteyenleriniz varsa bu hafta güzel de haberler alabilirsiniz. Güzel gelişmeleriniz olabilir. Belki bir tedavi bulunmuştur. Bir heyecan, bir umut sizi bekliyor gibi gözüküyor. Evet, sağlık olarak da bir de kalbinize çok dikkat edin, olur mu? Bakın kalp çıkmış burada. Kalbinizi yoran sporlar, besinler, üzüntülerden uzak durun bu hafta. Biraz hassas gibi gözüküyor kalbiniz. Bilinçaltınıza bakmak istediğimde ertelemek var. Bazı konuları ertelemeye almışsınız bu hafta. Çünkü mahcup olmak istemiyorsunuz. İyice temkinli davranmak istiyorsunuz. Evet, saf enerjilerdesiniz sevgili izleyicilerim. Bazı konu sizin için bir hikaye var ama biraz yavaştan yavaştan götürmek istiyorum bu hikayeyi diyorsunuz. Hani böyle biraz önce acelece bir şey yapıyorsunuz gözüküyor ama belki bu da ağırdan ağırdan aldığınız başka bir şey. Belki çocuklarınız var. Daha önce evlenmiş, ayrılmış olabilirsiniz. Çocuklarınız olabilir ya da evlisinizdir. Çocuklarınız olabilir. Çocuklarınızla ilgili konularda da yavaş yavaş giden, ilerleyen bir durumda olabilir. Ya da bebek tedavisi demiştim. Hani İmparatoriçe bebek tedavisinden de bahseder ya. İşte burada bebek tedavisiyle ilgili yavaştan yavaştan artık bir kıpırdama gelebilir. Sürekli ertelenen bir durum, sizi üzen bir durum artık yavaş yavaş hareketlenmeye başlayabilir sevgili izleyicilerim. Belki bir proje, belki bir iş, yani her neyse burada yavaş yavaş giden bir konunuzun artık sizi mahcup etmeyecek şekilde ilerlediğini göreceksiniz. Hani siz kafanızda sürekli düşünüyorsunuzdur. Bu konu sürekli erteleniyor, sürekli erteleniyor. Ne zaman olacak? Ben de mahcup oluyorum, ben de üzülüyorum. Keşke hani şey yapmasa mıydım acaba, hani başlamasa mıydım diye pişman olduğunuz bir şey var. Bir türlü hani sonucunu alamıyorsunuz ya, artık darar gelmiş, artık böyle bir <laughs> bunalmışsınız. İşte onun haberi yavaş yavaş başlamaya başlayabilirsiniz gözüküyor.
Belki de bu hafta başlayacaksınız. Joker kartı çıktı yani. Bir anda pat diye oluşuverir bir şeyler. Keşif çıkmış. Bu hafta kendinizde bir şey bulacaksınız. Hiç böyle kendinizde keşfetmediğiniz bir şeyin farkına varabilirsiniz. Nedir o? Aa, ben çok güzel gülüyormuşum veya yanağınızda bir gamze vardır. Gülünce fark etmişsinizdir. Benim gamzem mi vardı diyebilirsiniz. Ya da belki romantizm diyor. Eşinizi çok sevdiğinizi fark edebilirsiniz. Ya da partnerinizi diyelim çok sevdiğinizi fark edebilirsiniz. Ya da bir arkadaşınızı. Hani bekarsınızdır, iş arkadaşınızdır. Ben bu kişiden gerçekten de hoşlanıyorum diyebilirsiniz. Daha önce neden fark etmedim? Hep arkadaş olarak gördüm ama gerçekten de iyi bir insan. Onunla romantik bir duygu ya da bir şey yaşayabilirim diyebilirsiniz. Yani o kişiye ciddi niyetli ama hani böyle kötü değil de gerçekten de o kişiye karşı bir çekim gücünüzün olduğunu hissedebilirsiniz. Ya da başka bir yetenek de fark edebilirsiniz. Mesela harika bir resim yaptığınızı fark edebilirsiniz. Çok güzel bir dans ettiğinizi fark edebilirsiniz. Böyle bir güzelliğinizi fark edeceksiniz gözüküyor. Evet ve bunun için de çözüm odaklı olacaksınız ve çözümü her neyse hani çözüm odaklı olmak ama her şeyi rahatlıkla çözümünü bulmak, yapmak, hani o kişiyle ya da o hikayeyle hani bir şeyinizi buldunuz ya bu hafta. İşte onu hayatınıza almak sizin elinizde. Zaten çok fazla çözüm odaklı olacaksınız. Her şeyi çözebilme yeteneğine sahipsiniz. Bir de bir affetmek var burada. Belki böyle düşündüğünüz için bir af dileyebilirsiniz kendinizden. Veya da böyle bir diyalog geçerse bir başkası söyleyebilirse belki hani size karşı bakışlarından anlarsınız. Ya da hani burada duygu kartları olduğu için daha çok söylüyorum ama ya da bir projeyi gerçekten de çok güzel yönetebildiğinizi fark edebilirsiniz. Her şeyin çözüm odaklı olduğunu fark edebilirsiniz. Burada bir şeyden özür dilemek var ama orada pek anlayamadım. Bir tane şuradan bir kart çekeceğim. Sırf destek olsun diye af dilemek. Çünkü burada o kadar bir anlamsız oldu ki. Şimdi üzüldüğünüz bir konu. Bu başka bir konu sevgili izleyicilerim. Bir şeye çok üzüldüğünüz gözüküyor. Belki bir proje, bir şey, hani projeyi yapamadınız. Ya da bir projeden çözüm odaklısınız çünkü. Bu şeyde yeteneğiniz varmış ama belki o yeteneğinizi daha önce kullanmadınız. Kullanmadığınız için de hani keşke daha önce söyleseydim. Belki gecikme olur. Belki hani yavaş yavaş ilerleyecek bir konu. Bir türlü ilerleyememiştir bu proje. Ve kendinizdeki çok sevdiğiniz bir işte bir şeyi keşfedip bunu buldum diyebilirsiniz ve bulduğunuz şeyde de Bütün hepinizin üzüntüsü, acısı ve bir şeyin bittiği gözüküyor yani burada. Bir şeyin sonlandığı, projeyi sonlandırıyorsunuz belki. Belki de bir arkadaşlığı sonlandırıp bir ilişkiye başlıyorsunuz. Yani burada bu zamana kadar bekledik diye üzüldüm diyebilirsiniz. Bu projeyi beklettim diye, bu işi beklettim diye, bu ilişkiyi beklettim diye belki kendinizden af dileyebilirsiniz. Nasıl fark edemedim gibisinden. Ama dediğim gibi her şeye karşı çok sevdiğiniz bir şeye çözüm odaklısınız ve burada bir şeyin üstesinden çok güzel geldiğiniz var. Ya duygularınızın üstesinden geliyorsunuz, ya o işin, ya o projenin ya da bir şeylerin üstesinden çok güzel geldiğiniz gözüküyor. Hani tereyağının üzerinden kıl çeker gibi bir şeyleri çok basit bir şekilde hallettiğiniz gözüküyor sevgili boğalar. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Bakalım gündemleriniz neler olabilirmiş. Evet, burada sıfırdan başlamak, bir şeyleri başlatmak. Demek ki bu 7 Eylül'deki dolunay sevgili izleyicilerim, hani Balık burcunda bir dolunay gerçekleşecekti. Burada bir şeyi sonlandırmak var sizin için. Belki de bu artık projeyi sonlandırmak, bir şeyleri sonlandırmak, arkadaşlıkları sonlandırmak, yine heyecanlı bir başlangıç demiştim. Burada belki de hani dolunayın da kapatmasıyla, yeni bir şeyin başlamasıyla siz de artık burada güzel bir ilişkiler başlatabilirsiniz. İş arkadaşlığı, yeni projeler, yeni işler, yeni yeni gündemler ama böyle sıfırdan tertemiz bir sayfa açtığınız gözüküyor genel olarak hayatınızda. Şimdi iş, meslek, kariyerle ilgili ise savaş arabası, çark ve bırakmak çıktı. Burada diyor ki sevgili izleyicilerim, savaş arabasıyla yeni bir mücadeleye, yeni bir yola, yeni bir yöne gittiğiniz ve önemli bir değişiklik olduğu gözüküyor hayatınızda. Hani tamam bir mücadeleye başlıyorsunuz ama o mücadelenin sonucunda çok önemli bir başarı elde edeceksiniz. Burada yalnız başarının anahtarı sizde zaten. Burada anahtarı da gördüğümüze göre diyor ki öz disiplin ve irade gücünüzle yapamayacağınız hiçbir şey yok. Ve burada belki bazılarınıza toplum tarafından tanınma da verebilir. Ama bu kadersel olarak bir etkilerdesiniz. Kadersel olarak artık bir şeyi bırakmak, bir şeyi sonlandırmak ve bir şeye başlamak gözüküyor. Olumlu bir değişiklik var. Çok güzel bir değişiklik var sizin hayatınızda. Belki bu zamana kadar savaştınız, mücadele verdiniz. Şimdi kadersel olarak artık bu mücadelenin sonuna geldiğiniz, artık ektiklerinizi biçtiğiniz gözüküyor. Balık dolunayı da bunu getiriyordu. Zaten tutulmayla birlikte gelecekti. Demek ki artık ektiğimizi biçeceğimiz bir enerjilerdeyiz ve kadersel etkilerdeydik. Çok güzel bir gelişim olacak sizin hayatınızda. Bu bir anda olacak yalnız. Belki bu hafta aniden bir anda bir sürpriz bir şekilde bir değişim olabilir iş konusunda, kariyerinizde. Belki bir atamaydı. Hani bir anda bir atama olabilir. Bir anda bir tayininiz çıkabilir. Bir anda bir rütbeniz atlayabilir. Yani burada olumlu güzel bir yükseliş, güzel bir değişiklik var.
Burada çok şanslısınız. Bunu söyleyebilirim. Bolluk bereket enerjisindesiniz. Şanslısınız. Yani aslında hani sizin evet veya hayır demenizle alakası değil. Bu kader sizi bir yere sürüklüyor, sizi oraya götürüyor. Olmanız gereken yere götürdüğü <laughs> gözüküyor. Artık sizin için bir dönemin, bir durumun sona erdiğini gösteriyor ama ruhunuz ve bedeniniz, belki de zihniniz. Burada ben tatmin oldum dediğiniz bir işte olacaksınız. Bir yerde olacaksınız. Yani hani ruhum daralıyor dediğiniz bir iş yeri olur ya. Burada ruhum rahatladı, kendimi çok rahat hissediyorum dediğiniz, kendinizi bu iş yerinde bulduğunuz, işte budur dediğiniz bir iş yeri gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, artık bu şekilde sanki bu hafta yeni bir sayfaya başlama zamanı gibi. Hani belki de bu haftadan sonra başlıyorsunuzdur. Bu haftaki olaylardan sonra bakın yani en sona bırakmak gelmiş. Artık bu haftanın sonuna doğru yeni bir sayfaya, hem de kadersel bir sayfaya başlama zamanının geldiği gözüküyor sevgili boğalar. Evet, işiniz gücünüz rast gelsin diyorum. Sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Her gününüz birbirinden güzel olması dileğimle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.